Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte beraber video çıkacağım arkadaşlar. Ee, bugün bugün bugünü bugün şu an on Ağustos bugün. Ee, biliyorsun ki Selimcan Manya'dan ve Bursa'da tarafından bu ikisinde e, deprem oldu artık deprem olmuş olduğunda neden deprem oldu diyorsanız Türkiye çok büyük bir riski varmış bu bölgede. Balıkesir'in tarafından bir bölgeden Balıkesir depremden bir anda çöktü. Onun için de gerçekten bu üzücü haberi vermek istememiştim. Ama üzücü haber bu. Ee, çok korktuk. Ee, biz de korktuk. Simge korktu. Bütün Türkiye korktu. Ee, kendimizi dışarı attık kendimize. Biliyorsun ki hiçbir şey yemek yememiştim. Hiçbir şey yemek yemedim. Neden yemek yemedim diyorsanız çünkü biraz hava alayım dedim. Dışarı çıktım tekrardan. Biraz hava almam lazımdı. Çünkü panik olduğum için bacağım gerçekten yara oldu. Çünkü düştüm. Çünkü yara oldu. O için çok büyük şey oldu. Allah Allah sizi görmesin inşallah. Gerçekten çok şey oldu. Deprem yaşadığımızda. Yani gerçekten bilemezdik. Bir anda oldu. Onun için gerçekten ama gerçekten çok üzücü haber. Çok ağladık. Biliyorum çok şey oldu. Çok haber izledik. Çok on bin kişi yaralandı. Onun için çok geçmiş olsun dizlerimle. Bunu atlatacağız. Onun için biliyorum. Çok atlatacak inşallah. Dua edeyim. Allah bir şey olmasını istemiyoruz. Onun için ne yapmak gerekiyor? Ee, panik oldum. Çünkü dışarıdan hava ararken ağlamış, ağlamışım, ağladım. Selimcan da ağladı. Onun için de gerçekten bu şanssızlıksız diyebiliriz. Onun için de lütfen duaları çevire E, lütfen bu sorumluluğu alın. Çünkü çok büyük depremler, deprem sezenler var. Onu on bin kişi Balıkesir'de on bin kişi yaralı var. Onun için kurtulamaz. İmkansız kurtulamıyorlar. Onun için de dua edelim. E, biliyorum canı tutuyor. Biliyorum. Haklısınız ama elimize gelmiyor. Ve gerçekten biz dua edelim. Böylece Allah'ın izniyle bütün durumumuza, bütün çevremize sorumlulukları almak istiyoruz. Onun için de Simcan'a dahil, onun için de biliyoruz, onu anlıyoruz. Onun için de bir çocuk yanıyor, haklısınız ama eline kadar yardım edeceğiz arkadaşlar. Destek amacı. Destek vereceğiz. Böylece daha güzel olur. Böylece kimseye panik etmeyin. Biliyorsun ki deprem hayır oluyor. Hayır devam ediyor depremde. Onun için de panik olmayın. Çünkü yanına alacak şeyi alın. E, gaz ve bez, yağ bandı. Onu alın. Çantanı korun. El fenerleri korun. Onu korun. Belki yardımcı olabilir. Onun için de bu te depremde seriyle gerçekten iyi olacaktı. Onun için de ne yapmamızı biliyorum arkadaşlar. Lütfen e, panik olmak istemiyoruz. Çünkü korkuyoruz. Onun için de onun için sakın korkmayın. Tabii ki hemen hızlıca koşmayın. Çünkü biz hata oldu. Yani şöyle oldu, yaş oldu. Ama olsun. Dayanacağız ve gücünü yettiği kadar dayanacağız. Çabalayacağız. Cesur gibi davranacağız. Önce diyebiliriz. Onun için de susuzsuz yanımıza alın, yara bandı, bu şeyler, el fenerleri. Onun için de lütfen yanınıza bulunun. Onun için de lütfen benim için de e, zamanı kontrol ediyorum arkadaşlar. E, sallıyor mu, sallıyor mu, sallamıyor mu? Çünkü kontrol ediyorum. Onun için de iyi olacaktı.
Arkadaşlar bu kadar da izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu depremin çevrene varsa duran duran varsa eğer lütfen ama lütfen bize haber edin ve yorumlara yazmayı unutmayın önemli. Lütfen kalbimize birlikte verelim. Hep beraber dua edelim ki bir şey olmasın istemiyoruz. Onun için de Allah'ın izniyle bir şeyler yap depremler olması istemiyoruz. Çok korktuk. Haklısınız. Onun için de ben kanalıma bu kadar da izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Videomuzun sonu oldu. Size teşekkür ediyorum. Bu tarz video istiyorsanız lütfen kanalımıza diğer sayfalara bakabilirsiniz. Şimdi çanağa aynı şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Ya da bir kanalına Atalay Ailesi T V'den kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi günler, iyi yayınlar. Burada sevdiklerimize selamlar yolculuk. Balıkesir geçmiş olsun.